Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız yine Mercedes. 2017 model. Bunun neyini yapacağız? Eksantriklerini değişeceğiz. Piyano tuşlarını değişeceğiz. Hidrolik iticileri değişeceğiz. Bakımını yapacağız. Şanzıman bakımını yapacağız. Evet, metresel burada. Şanzıman yağları. Bütün contalar. Hepsini sahibi almış gelmiş. Şimdi arabaya bakalım. Bir de sesi dinleyelim. Kaç bin kilometrede ona bakalım. Araç 180 bin milde. Kilometresini siz hesaplayın. 200 bin olsa 300 bin eder. Yani 300 bine yakın. 300 bin kilometreye yakın bir kilometrede. Şimdi sesini de dinletelim. Arızası da bu ses arkadaşlar. Hop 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 hop. Şimdi açınca sebebini de görürsünüz. Hep beraber bakalım inşallah. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Buraya gelen araçların yarısından çoğunun bu şeyleri kırık geliyor bakın. Bu kırık. Buraya burayı da lastiği de yemiş. Böyle geliyor. Bak burası buraya girer. Burada da var. İnsanlar bu kapağı açarken ilk önce buradan çekiyorlar, koparıyorlar. Aslında ilk önce önü çekeceksiniz böyle. Ondan sonra önü kaldırdığın zaman öne doğru çekeceksiniz. Bakın bunun biri sağlam, biri kırık. Yani büyük ihtimalle şu arkadan tuttu şöyle, şuradan kaldırdı, koparttı. Bilmeyen birisi. Bir de arkadaşlar en çok kopan şu hava filtresinin beynin üstündeki şey. Bakın kaç tane bağlantısı var bunun. Dikkatlice. Bak bu sağlam. Bu da sağlam, bu da sağlam. Bununki sağlam. Genelde bunları da kırıyorlar. Bir de şunu kırıyorlar. Şunu görüyor musunuz? Şunu. Bir de burada var. İkisini kırıyorlar. Direkt asılıyor böyle, koparıyor. Biraz az bir şey ileri basacaksın şöyle. Bastıracaksın, ondan sonra hafif çekeceksin nazikçe. Bunlar hep kırıyorlar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi beyni söküyoruz. Hava filtresiyle beraber. Ön tarafını ayıklıyoruz buraları. Ondan sonra kabloları bu tarafa alıyoruz, tesisatı komple. Ondan sonra enjektörleri söküyoruz. Ondan sonra sibop kapağını çıkarıyoruz inşallah. Sibop kapağının etrafını temizledim. Komple bakın. Şunu da oynatmanız lazım. Şöyle. Burada vida var.
Sökülmeye hazır ama çok sıcak. O yüzden sökmüyorum. Bu vidaları çok zayıf. Alüminyum. Sıcakken sökerseniz ya da sıkarsanız kırılıyor. Bir de derecesinden fazla sıkmayın. Çok zayıf. Ya sıcakken söktüyseniz sıkarken az bir şey kuvvet uygulayın, çatadan kopuyor. Ona dikkat edelim. Biraz soğusun. Bu arada yağını falan boşaltayım. Biraz daha çabuk soğur. Altını kaldırayım. Arkadaşlar sibop kapağımızı söktük. Problemimiz ne? Problemimiz genelde bu taraftaki, şu egzoz tarafındaki rocker arm diyoruz. Bu şeyler var ya, horoz mu diyorlar. Piyano tuşu. Onlar bozuluyor, aşağı düşüyor. Ondan sonra güm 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 ses yapıyor. Bunun için motor değiştiren çok oluyor. Yani gerçekten bazıları diyor ya motoru sök. Gerçekten motoru değiştireni gördüm ben. Memleket ismini vermiyorum ama bizim yani Türklerden değil başka bir memleketten. Bu ses geliyor diye adam komple motoru değiştirmiş. Motoru satan yani bu ikinci el satan adam da motoru aldı bize getirdi. Bu piyano tuşlarını değiştirdik verdik adam, onu da sattı ondan sonra. Şimdi bunu açınca görürüz. Bu taraf. Egzoz tarafı bozuluyor. Niçin bozuluyor bilmiyorum ama sade egzoz tarafı bozuluyor. Gerçi bu bayağı 300.000 kilometre civarında. İlk defa sökülüyor, hiç sökülmemiş. Evet, bu 4 vidayı da söküyoruz. Buraya sent aparatını bağlıyoruz. Ondan önce de bu şeyi kilitlememiz lazım arkadaşlar. Bu dişlileri. Çünkü dişlileri sökeceğiz. Kamasız. Eğer ki bunu kilitlemeden sökersen geri buraya getirmesi bayağı zahmetli. O yüzden ilk önce bunları kilitliyoruz sökmeden, sentedeyken. Ondan sonra eksantrikleri kilitliyoruz. Ondan sonra vidalarını söküyoruz. Vidaları unutmayalım arkadaşlar. Bu emme tarafı, bu taraf ters diş, bu taraf düz diş. Yani burası sağa doğru sökülüyor, burası sola doğru normal. Şimdi sent aparatları da bunlar arkadaşlar. Böyle. Bunu da böyle koyuyoruz. Ondan sonra vidalıyoruz bunları. Ondan sonra dişleri söküp alıyoruz bunu. Dişleri gevşettikten sonra. Herhalde bunun eksantriğini de değişeceğiz büyük ihtimalle. Şimdi sökünce görürüz arkadaşlar. Hep şeyde. Bu tarafta olduğunu söylemiştik. Evet arkadaşlar, eksantrikleri söktük. Gördüğünüz gibi arızamız aha bunlar. Şu. Bakın düşmüş aşağı. Normali bu. Bak şunlar normal. Bak bir de bu düşmüş.
Gördüğünüz gibi emme tarafında hiçbir şey yok. Hepsi sapasağlam. Şimdi sökelim hepsini, temizliğini yapalım. Ondan sonra takalım yerine inşallah. Arkadaşlar evet, söktük. Şimdi yenilerini koyacağız. Yalnız burada gördüğünüz gibi bir tane yağ kanalında o-ring var. Bunu takarken unutmayalım. Söktüğünüz zaman da değiştirseniz iyi olur. Bu motorlar arkadaşlar 2016'dan sonraki Mercedes'lerde 654 bu motorun numarası. Bir önceki 651'dir. Mercedes'in bu kendi motoru. 2 litre. 2022'den sonra da Sprinter'larda aynı bu motoru kullanıyorlar. Bu 300 bin kilometrede yaklaşık. Demek ki bakımını zamanında yaptırdı. Normalde bu arızaları daha erken veriyor ama bununki 300 bin kilometreden sonra vermiş. Başka ne arızası verir bu arkadaşlar? Zinciri bozulur. Böyle o da aynı bu kilometrede ses yapar. Ondan sonra kopan da çok oluyor. AdBlue'larında çok arıza olur bunu arkadaşlar. Bu sensörü bilhassa NOx. Bir tane de arkada var. Bunlar çok bozulur. Bir de şu AdBlue'nun borusu. Bak bunu bir değişmişler zaten. Yani bu bir kere değişmiş bu boru. Bu da çok teferruatlı bir şey. Buradan başlıyor. Buradan aşağı iniyor. Kapıların altından ta sağ arka tekerin arkasına gidiyor. Yaklaşık uzunluğu 5 metre falan. Tek parça. Audi'ler biraz daha kolay. Audi'lerinki böyle ek yeri var. Zor yerlerine ek koymuşlar. Bunlarda ek yok. Bu arızalar oluyor. Onun dışında EGR'sinde arıza olur. Bunda iki tane var biliyorsunuz. Bir ön, bu high, bu low. Bu yüksek, bu düşük. Bunda oluyor. Bunun da hava borusu tıkanıyor. Şu nerede o? Aha, şu boru. Şu. Buradan geçiyor, şeye gidiyor. Vakum borusu da aşağıda. Şu boru. Burada tıkanıklık oluyor. O problem veriyor. Şimdi yenilerini koyalım inşallah. Evet, yeni tuşlarımız yerinde. Bunlar da eskileri. Eksantriği de değişeceğiz tabii ki. Ama dişlileri kullanacağız.
Yeni eksantriğimiz bu yatağıyla beraber. Eskileri, bütün değişen parçalar burada. Bunlar yeni. Şimdi yerine koyacağız. Böyle kilitledik şeyi. Eksantrikle eğer kilitleme aletiniz yoksa arkadaşlar bakın görün. Şeyi böyle geliyor. Gördüğünüz gibi. O-ringini de koyduk. Yalnız daha şimdiye kadar Mercedes'ten bunu getiren hiç görmedim. Parça numarasını da veriyorum. İsmini de yazıyorum. Yine göndermiyorlar. Yine göndermiyorlar. Nasıl iş anlamadım. Allah'tan hep yedekte tutuyorum fazladan. Şimdi yerine koyacağız inşallah. Bırak orayı, bırak. Arkadaşlar sentesi tamam. Bir tur attırdım. Sıktım hepsini. Bunun sıkma derecesi arkadaşlar bunlar. 6 Nm 90 derece. Bu dişlilerinki de 50 Nm 90 derece. Bu ters diş, bu düz diş. Şimdi böyle koyuyoruz. Tık diye oturması lazım. Oturmazsa sente atlak demektir. Tamamdır. Zamanda buradan da görebilirsiniz. Bak bunun içinde de çizgi var. Yani sibop kapağını açmadan. Burada da var. Tamamdır. Şimdi bu şu 4 tane daha 8 tane de sıkalım. Ondan sonra sibop kapağını kapatırız. Arkadaşlar aracımız çalıştırmaya hazır. Bir beynini takacağız. Yağını koyacağız. Yağ filtresi. Ondan sonra marşına basacağız inşallah. Ondan sonra da mazot filtresini değişeceğiz. Sonra da şanzıman servisi. Evet, marşına basıyoruz arkadaşlar. Evet, sesi soluğu gayet güzel.